Programımıza başlarken hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Bugünkü programımızda sizlerle beraber uzun süredir beklediğimiz bir motosiklet hakkında konuşacağız. Honda ADV 350. 2016 yılında Milano Motosiklet Fuarı'nda Honda XADV'nin dünya piyasasına çıktığını gördük. O dönemlerde bizi çok şaşırtmıştı. Büyük scooter tasarımına giriş yapıyordu Honda. Motosikletin adeta SUV'si diyebileceğimiz bir tasarım yaklaşımına sahipti. Bu çok kabul gördü. SUV otomobilleri devamlı konuşuyoruz. Ana özellikleri nelerdir? Mesela yüksek olmasıdır. Yüksek olduğu için sürücünün ergonomik olarak yola hakimiyetinin artmasıdır. Şehir içinde kullanılabildiği gibi hafta sonları da şehir dışında bozuk yollarda kullanılabilme kapasitesidir. Bu tip tasarımlarda da geçerli. Daha sonra 2022 yılında Milano Motosiklet Fuarı'na geldiğimizde XADV'nin bir kardeşi olan, daha küçüğü olan ADV 350'yi gördük. Çok heybetli bir motosikletten bahsediyoruz. Özellikle sportif motosikletleri sizle konuşurken 1.40, 1.45'lik aks mesafelerinden bahsederiz. Burada dediğim gibi 1 metre 52 santimetreye kadar uzanan bir aks mesafesi mevcut. Tabii bu da özellikle uzun yol stabilitesini çok çok pozitif etkiliyor. Büyük hacimli scooter olarak geçiyor XADV ama inanın bana normal bir motosikletten farkı yok. 60 beygirlik bir güç, 70 Nm üzerinde bir tork, 200 kilogramın üzerinde ağırlık ve en önemlisi de sadece Honda'da bulunan bir vites kutusu sistemi, yani çift kavrama vites kutusuna sahip. ADV 350 bu model ulaşım çözümü olabilecek bir yere oturuyor. 350 santimetre küp motoruyla 45 beygire yakın bir motor gücü var. Günlük hayatta kullanımı destekleyen başka özellikleri de var.
Başta söylediğimiz gibi ADV 350 bir scooter ama SUV tarzına paralel olarak geliştirilmiş bir tasarımdan bahsediyoruz. İki tane farı var, LED farı var. Bunlar ön çamurluktan mümkün olduğu kadar yukarıya yerleştirilmiş. Selenin altındaki parçalar yüksek olarak konumlandırılmış. Off-road özelliği, yol dışı özelliği de taşıyan bir motosiklet tarzında geliştirilmiş. Yol dışında kullanılan motosikletler yüksektir. Engelleri çok rahat aşabilmek için yüksek olarak tasarlanırlar. Halbuki statik haldeyken 79,5 santimetre yüksekliğe sahip. Yani herkesin çok rahat hakimiyet sağlayabileceği bir yüksekliğe sahip ama yukarıdan aşağı doğru çalışan amortisörleri ki 37 milimetre çapında çok rahat görebiliyorsunuz açıkta. Tasarım felsefesi olarak da motosiklet sert çizgilere sahip. İki kademede 133 milimetre hareket kabiliyeti olan ön cam görüyoruz. Sizi rüzgardan koruyor. Mesela sol tarafta bir eldivenlik göz var. Cep telefonunuzu koyduğunuzda şarj edebileceğiniz bir USB çıkışı var. C tipi, yanlış görmediysem. Anahtarsız çalıştırma özelliği var. Aynı zamanda bagajı da kumanda edebiliyor. Yani motosiklete yaklaştığınızda üst bagajı açabiliyorsunuz. Tamamen dijital TFT ekranı görüyoruz ki Honda'nın burada önemli bir özelliği var. Cep telefonlarınızı akıllı telefonlarla eşleştirebiliyorsunuz. Kulaklık takarsanız da sesli komut özelliği aktif hale geliyor. Şu didon mesela benim çok hoşuma gidiyor. Normal motosikletlerde olduğu gibi süspansiyondan gelen tutucuların üzerine cıvata bağlantılı. Bu trafik şartlarında böyle bir motosikletle tabii ki çok dikkat ederek güvenlik ekipmanlarını kesinlikle tavizsiz kullanarak gerçekten de insanların işini çok kolaylaştırabileceğini düşünüyorum. Hem de çok ekonomik şartlarda, çünkü 100 kilometrede yaklaşık 3 litre benzin tüketiyor. Hem de inanın bana çok konforlu bir şekilde bunu sağlıyor. Kumanda düğmesinden bahsetmek istiyorum. Kontak kapalı, kontak açık, direksiyon kilidi. Ayrıca mesela bunu orta konuma aldığınızda koltuğu çok rahat açabiliyorsunuz. Altında ikinci bir düğme var. Mesela bastım, açıyorum koltuğu. İşte hayatı kolaylaştırıyor dememdeki, kolaylaştıracak şekilde tasarlanıyor dememdeki nedenlerden bir tanesi de bu. Mesela baktığınızda 48 litrelik, şu gördüğünüz hacim 48 litrelik bir hacim. Yani alışverişe gittiniz, seyahate gittiniz. Ayrıca 48 litre olmasından dolayı iki tane tam kaskı da alabilecek kapasiteye sahip. Ondan sonraki düğmeye bastığınızda da yakıt deposu açılıyor. Hemen koltuğun altında, ortasında yakıt deposunun olduğunu görüyoruz. Bu arada yanlış hatırlamıyorsam 11,5 litrelikte yakıt deposuna sahip ve biraz önce söylemiştim, 100 kilometreyi yaklaşık 3 litre yakıtla geçebiliyor. Yani toplam menzili de 340 kilometre 11,5 litre benzinle zaten sizler benden daha iyi ne kadar ekonomik bir taşıt aracı olduğunu da algılarsınız. Onun dışında biraz da teknik özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Mesela ön jantına bakın, 15 inç çapında ve üzerinde 120 milimetre genişliğinde lastik var. Arka tarafa geldiğimizde ise 14 inçlik bir jantla karşılaşıyoruz ama bu sefer genişliği 150 milimetreye çıkıyor. Bu da motosikletin kullanımını çok keyifli ve güvenli bir hale getiriyor. Ön tarafta 26 santimetreye yakın, 25 santimetre 6 milimetrelik tek bir fren diski olduğunu görüyoruz. Üzerinde de 4 kaliperli bir piston var. Arka tarafta ise 240 milimetrelik yani 24 santimetrelik fren diski olduğunu söylemeliyim. Arka süspansiyon hakkında da söyleyeceğim birkaç şey var. Bir kere arka tarafı gerçekten de süspansiyon fonksiyonunun iyileşmesini sağlayan rezervuarlı amortisörler var. Sağda ve solda iki tane. Daha önce söylediğim gibi ön tarafta da 43 milimetrelik süspansiyon mevcut. Programımızın başında motosikletin tasarımının SUV felsefesinde olduğunu söyledik. Esasında tam amortisörlerden bahsederken bununla ilgili bir konu daha var. O da amortisörlerin çalışma aralıkları. Baktığımızda ön tarafta 12,5 santimetrelik, yani normalden biraz daha fazla bir çalışma aralığı olduğunu görüyoruz. Arka tarafta bu 13 santimetreye, 130 milimetreye çıkıyor. Önemli detaylardan birisi, sizlerle paylaşmak istedim.
Sadece şehir içinde değil, şehir dışında da hatta iki kişiyle çok rahat seyahat edilebilecek kapasiteye sahip bir motosikletten bahsediyoruz. Tabii bunun altında da kalbi olarak da motoru söyleyebiliriz. 350 diyoruz ama 330 santimetre küplük tek silindirli 4 sübaplı 2 emme 2 egzoz çok geliştirilmiş motor karşımıza çıkıyor. 44 beygirden fazla, yaklaşık 45 beygir güç sağlıyor. Çok ciddi bir rakam. 7500 devir civarında maksimum olarak veriyor. 5250-5500 devir civarında da 32 Newton metrelik bir tork ürettiğini söylememiz lazım. Tabii veriler gerçekten çok etkileyici. Honda'nın son dönemde yaptığı bazı motor geliştirmeleri var. Yüksek teknoloji motor sporlarından gelen. Mesela burada iki tanesi uygulanmış bildiğim kadarıyla. Bunlardan bir tanesi CRF 450'de pistonun soğutulması amacıyla aşağı taraftan yağ püskürtülmesi pistona. Bu motosiklette de o birebir mevcut. Buna ek olarak ikinci bir gelişimde özellikle silindirlerin yüzey pürüzlüğünün motor sporlarından gelen hassasiyetle çok ileriye götürülmesi. İşte bu motosiklette her ikisi de var. Tabii bunlar hem emisyonların düşmesine hem yakıt verimliliğine hem de performansın artmasına neden oluyor. Kavrama olarak santrifüjlü kavrama ve sürekli değişken vites kutusu sistemine sahip. Ayrıca yakıt tüketimini söylemiştik ama tekrar edeyim. 100 kilometrede yaklaşık 3 litre yakıt tüketimi var bu motosikletin ve 11,5 litre yakıt deposuyla da 340 kilometrenin üzerinde menzile sahip. En son bir şey söyleyeceğim. Tek silindirli 45 beygirlik motosiklet olmasına rağmen çekiş kontrol sistemine ve çift kanallı ABS'ye sahip. Çalışma algoritması da şu şekilde: motosiklet elektronik olarak ön teker hızını ve arka teker hızını sürekli ölçüyor ve karşılaştırıyor. Eğer arka tekerde ön tekere göre bir hızlanma eğilimi varsa, ön tekerin hızından daha fazla dönme eğilimine geçtiyse hemen ateşlemeyi engelleyerek arka tekere giden tork miktarını azaltıyor. Bu da arka tekerin patenaj yapmamasını veya ön tekere göre daha fazla dönmemesini, dolayısıyla motosikletin stabilitesini korumasını sağlıyor. Sürücü güvenliği için fevkalade önemli. Bana en son ADV 350 hakkında ne söyleyeceksiniz derseniz mükemmel bir ulaşım çözümü olduğunu söyleyebilirim. Birazdan da zaten Honda Motosiklet'in Genel Müdür Yardımcısı Sayın Çetin Kardeş'le randevumuz var. Ona da motosiklet sektörüyle ilgili merak ettiğimiz sorular var. Onları soracağız.
Programımızın artık yavaş yavaş sonuna doğru yaklaşıyoruz. Ama bu bölümde yanımızda çok değerli bir konuğumuz var. Honda Türkiye Motosiklet Genel Müdür Yardımcısı Sayın Çetin Kardeş Bey ile beraberiz. Çetin Bey merhabalar.
Saffet Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Gerçekten de ADV 350 kısaca bir değerlendirdik. Gerçek bir ulaşım çözümü. Ama ben size Avrupa'yı soracağım. Honda'nın Avrupa'daki durumu nedir? Avrupa motosiklet pazarı ne durumdadır? Bize çok kısa anlatabilir misiniz?
Tabii ilk 6 ay verilerine baktığımız zaman aslında Avrupa'da da bir, aynı Türkiye'de olduğu gibi Avrupa pazarında da bir büyüme gözlemleyebiliyoruz. Rakamlarla ifade edecek olursak geçtiğimiz sene ilk 6 ayda 720 bin olan rakam bu sene 1 milyonun üzerine çıktı.
Öyle mi?
1 milyon 60 bin yaklaşık bu rakam. Geçen sene toplam 12 aylık periyotta 1.3 milyondu. Yani yaklaşık %40 olarak büyüme bekleyebiliriz sene sonuna doğru. İtalya pazarı en büyük pazar 190 bin adetle. Almanya takip ediyor 130 bin, Fransa devam ediyor 120 bin. Ama hani bizim için çok sevindirici bir durum var. Türkiye rakamına baktığımız zaman yaklaşık 420 binlik bir rakam görüyoruz ilk 6 ayda. Bu söylediğim rakamın içerisine aslında tüm versiyonlar, yani 50 cc ve elektrikli dahil pazarı konuşuyorum. Geçtiğimiz sene bu rakam 183 bindi Türkiye'de. Yani büyümeyi görebiliyorsunuz 183 binden yaklaşık 420 bine.
Müthiş.
Avrupa pazarını da aslında tetikleyen rakam Türkiye'den ana hatlarıyla kaynaklanıyor. Diğer ülkelerdeki ortalama büyümeyi %10 olarak düşünürsek Türkiye'ye baktığımızda iki kattan fazla bir büyüme söz konusu. 50 cc'yi çıkartıp hani ana temel pazara baktığımızda orada da bir büyüme söz konusu. Pazar şu anda yaklaşık 210 bin civarında. Yani toplam pazarımızın %50'sini elektrikli ve 50 cc'ler oluştururken diğer yarısını da 110 cc ve üstü kategoriler oluşturuyor. Bu da aslında motosiklete ülkemizde günden güne artan ilginin rakamsal olarak özeti anlamına geliyor.
Hı hı. Bu ilginin zaten Avrupa'yı sormamın nedeni o. Çünkü sizden aldığım bilgilere göre hakikaten Türkiye pazarı Avrupa'dan daha önde, daha hızlı gelişiyor.
Evet.
Peki Türkiye'deki bu artışın nedeni nedir sizce?
Aslında ekonomik durumlara baktığımızda ve hani motosiklet kültürüne bir parça göz attığımızda Türkiye pazarı motosiklet anlamda çok gerideydi.
Hı hı.
Yaklaşık 100 kişiden 3-3,5 kişiye bir motosiklet düşüyor. Bu bizimle beraber benzer kondisyondaki ülkelerde işte Yunanistan'da yaklaşık 12 kişi, İtalya'da 14 kişi, Arjantin'de 15 kişi. Türkiye pazarı bu konuda çok bakirdi. Burada insanların farkındalığı artıyor diyebiliriz. Bunu da şöyle destekleyeyim size. Bundan önceki senelerde ilk defa motosiklet alan kişi sayısı, kişi oranı yaklaşık toplam pazarın %30'unu oluşturuyordu. Bu Bu rakam aslında fena bir rakam değil ama geçtiğimiz sene bu rakama baktığımızda anketler %50'yi gösteriyor. Dolayısıyla ilk defa motosiklet kullananların sayısı, motosiklete ilk defa ilgi duyanların sayısı toplam pazarı şu anda çok fazla tetikliyor.
Şimdi bu Türkiye'deki göreceli olarak motosikletin pazarının büyümesi konusunda siz neler yapıyorsunuz? Honda neler yapıyor?
Tabii ki açıkçası öncelikle yoğun bir talep var. Bu talebi karşılamaya çalışıyoruz. Geçtiğimiz sene yaklaşık 50 bin adetle biz bir yıllık periyodu 50 bin adetlik satış rakamıyla kapatmıştık. Bu sene bu rakamı 100 bine taşımak istiyoruz. Mümkün olduğunca bu talebi karşılamaya çalışıyoruz. Tabii sadece hani adetsel anlamda değil. Burada önemli olan hani bizim bir vizyonumuz var. Türkiye'de sağlıklı bir motosiklet kültürünün oluşması. Yani Türkiye'nin en büyük motosiklet markası olarak biz böyle bir vizyonun peşinden açıkçası çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bunlardan tabii temel olarak da müşterinin ihtiyacı, pazarın ihtiyacı olan ürünlerle bu müşteriyi buluşturabilmek. İşte bugün bir ürünü konuşuyoruz ama aslında biz bu sene 10 tane yeni model planlamıştık. Senenin başında Transalp ve Hornet'le lansmanlarımıza başladık. CRF 250 ve Rally modelleri birkaç senedir bizle beraber değillerdi bu Euro 5 geçiş döneminde. Onları tekrar ürün gamımıza dahil ettik. ADV 350 özellikle bu şehir içi ulaşımda çok fazla talep gören, bizden hani sürekli müşterilerimizin yani ne zaman getireceksiniz dediği bir üründü. Onun lansmanını gerçekleştirdik ve bundan sonra da CL250, onun da lansmanını gerçekleştirdik. Bundan sonra da baktığımızda Activa 125, yani bizim ülkemizin dinamiklerine çok uygun bir ürün.
O çok önemli zaten.
Onun lansmanını Eylül'de gerçekleştiriyor olacağız. CB125M yine hani ulaşım anlamında çok fazla beklenen bir ürün. Elektrikli bir ürünümüz var. EM1E senenin son çeyreğinde CB500X ile beraber ürün gamımızı genişletiyor olacağız.
Vallahi birçok yeni model. Demek ki Çetin Bey daha çok görüşeceğiz.
Çetin Bey, çok çok teşekkür ediyoruz bu değerli bilgiler için.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, eksik olmayın.
Sağ olun.
Efendim bu arada programımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Honda'nın motosiklet eğitim merkezindeyiz ve burası yeşillik bir yer ve yan tarafta bir horoz var. Horoz ara sıra ötüyor. Yayına çıkmıştır diye ümit ediyoruz. Ne olur kusura bakmayın. Hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunarken bugünkü programımıza son veriyoruz.